Dün Kocatepe'de iki şehidimizin ve bir albayımızın cenaze törenine katıldım. Olabildiğince Ankara'daysam veya Ankara dışındaysam şehit cenazelerine katılırız. Namazımızı kılarız. Duamızı yaparız. Hoca helallik ister, helalliğimizi veririz. Tören yapılır ve ayrılırız. Fırsat buldukça yine şehit ailelerine bizzat giderim, evlerine giderim. Oturur ailelerle konuşurum. Onlarla dertleşiriz. Anneyle babayla dertleşiriz. Çünkü cenaze sırasında ailelerle konuşmanın çok da mümkün olmadığını görüyoruz. Acıların en yoğun olduğu süredir çünkü o süre. Dün şehit cenazesine katıldık değerli arkadaşlarım. Bir kişi önce bu şehit cenazesinde sizin ne işiniz var diye bir soru sordu. Arkasından protestolar gelmeye başladı. Ve değerli arkadaşlarım, şu konuya özellikle değinmek isterim. Şehit ailelerine gittiğimiz zaman onlar bize zaman zaman sitemde bulunurlar. Niye bu terörü bitirmiyorsunuz diye her gittiğim şehit evinde bu soru bana sorulmuştur. Niye bu terörü bitirmiyorsunuz diye. Siz meclistesiniz. Siz Cumhuriyet Halk Partisi'siniz. Niye bir araya gelip bu terörü bitirmiyorsunuz? Acı bizim ocağımıza düşüyor. Doğru. Acı onların ocağına düşüyor. Ateş oraya düşüyor. Neden bunu yapmıyorsunuz? Biz de dilimizin döndüğü kadar kendimizi ve konumumuzu anlatmaya çalışıyoruz. Ama dün farklı bir tabloydu. Ceplerine yumurta koyup şehit cenazesine gelmişler. Bakın altını çiziyorum. Bütün vatandaşlarımın özellikle dikkatini çekmek istiyorum. Şehit cenazesine geliyorlar. Ceplerine yumurta koyup geliyorlar. Niçin? Şehidin cenazesini kılmak için değil, şehidi istismar etmek için geliyorlar. Ve yumurta atıyorlar. Şehitlere saygısızlık bizatihi en büyük terör eylemidir. Bütün savcılara, Ankara'daki savcılara açık ve net çağrıda bulunuyorum. Bu teröristleri yakalamak ey savcı senin görevindir. Ey emniyet senin görevindir. Bu alçaklara hesabını sormak zorundasınız.
Değerli arkadaşlarım, akıllarınca şöyle bir şey yapacaklar. Efendim CHP'nin terörle bağlantısı var. Bunu halkın kafasına yerleştirmek istiyorlar. Daha önce söyledim, grupta söyledim, şimdi burada Antalya'da söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'ni terörle bir göstermek isteyenler veya böyle bir çaba içinde olanlar, açık ve net söylüyorum, namussuz insanlardır, alçak insanlardır, şerefsiz insanlardır. Böyle bir şerefsizliği yapıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi, çağdaş uygarlık için mücadele eden bir parti. Hiç kimseyi düşüncesinden ötürü suçlamayan bir parti. Hiç kimsenin inancına dokunmayan bir parti. Biz inanç konusunda o kadar hassasız ki şehit cenazelerine katılırım. Bana orada gazeteciler soru sorarlar. Şu cevabı veririm. Burası camidir, caminin avlusudur. Burası siyaset yeri değildir. Ben burada siyasi sorulara cevap vermem derim. Neden? Oradaki bütün insanlara, bütün inançlı insanlara duyduğum saygıdan ötürü. Ama bunlar şehit cenazelerini istismar ediyorlar. Ben, değerli arkadaşlarım, hayatımın her döneminde mücadele yaptım. Her döneminde mücadele yaptım. Sanıyorlar ki iki yumurta atacağız, Kılıçdaroğlu bir daha gelmeyecek. İnadına geleceğim, inadına. İnadına geleceğim. Değerli arkadaşlarım, şehide saygısızlık yaptılar. İbadete de saygısızlık yaptılar. İbadet yerine de saygısızlık yaptılar. Böyle bir saygısızlık ilk kez oluyor. Bir de bunlar sözde Müslüman geçiniyorlar. Sizin Müslümanlıkta yakından uzaktan hiçbir ilginiz yok. Şehidine saygı duymayan bir insan Müslüman olamaz, insan da olamaz. Değerli arkadaşlarım, bunların birer piyon olduğunu biliyorum. Bunlar birer piyon. Arkasındaki alçaklara sesleniyorum. Neden fareler gibi karanlıklara gizleniyorsunuz? Neden siz erkekçe karşıma çıkmıyorsunuz? Adam gibi çıkmıyorsunuz? Birer birer de değil. İstiyorsanız topunuz gelin. Böyle bir rezalet olabilir mi? Saklanacaksın, piyon kullanacaksın. Değerli arkadaşlarım, yine özür dileyerek söylüyorum. Bu alçaklara bir şey söylemek istiyorum.
Şehitlerimize birisi kalktı kelle dedi. Şehitlerimize kelle diyen adam için bunlar ne yaptılar? Ne yaptılar bunlar? Yumurta mı attılar? Protesto mu ediyoruz dediler. Önüne gidip diz çöktüler, ellerini öptüler. Şehide kelle diyen adamın önünde diz çöktüler. Kalkmış şimdi bizi protesto ediyorlar. Siz kim, şehit kim, Müslümanlık kim? Değerli arkadaşlarım, PKK ile görüşenler şerefsizdir demişlerdi. Sonra gittiler baktılar ki PKK ile görüşüyorlar. Ve açıklama yaptılar. Evet, AK Parti PKK ile görüşüyor. Peki bu alçaklar AK Parti PKK ile görüşüyor diyen bakana bir şey dediler mi? Hayır. Gidip önünde diz çöktüler. Bunun için bunlara alçak sözcüğünü kullanıyorum. Aslında alçak da onlar için hafif bir sözcük. Çünkü onun da bir düzeyi var. Oslo'da gidip PKK ile görüşen kim? Cumhuriyet Halk Partisi mi? Niye protesto etmediler? Niye karşı çıkmadılar? Gelen şehit cenazelerinden onlar sorumlu değil mi? Seslerini çıkarmıyorlar. Değerli arkadaşlarım. PKK Doğu Güneydoğu'da mahkemeler kurdu. Ses çıkardılar mı? Vergi daireleri kurdu. Ses çıkardılar mı? Trafik kontrolleri yaptılar. Ses çıkardılar mı? Ses çıkarmadılar. Valilere talimat verildi. Sakın ha PKK'lılara dokunmayın diye. Onlardan birisi yine söyledi. Efendim Doğu Güneydoğu'ya 200 ton patlayıcı yerleştirdiler diye. Kim? Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı. Doğu Güneydoğu'ya 200 ton patlayıcı yerleştirilirken valilere aman ha sakın bunlara dokunmayın diyenlere karşı bu alçaklar seslerini çıkardılar mı? Çıkarmadılar. Ne yaptılar? Gidip önlerinde diz çöktüler. El ayak öptüler. Niçin? 5-10 kuruş para için. Kimliğini ve kişiliğini 5-10 kuruş para için satan insanlara ancak ve ancak en hafif deyimiyle alçak denir. Değerli arkadaşlarım, yine Güneydoğu'da kamyonun üzerinden bir ilçede Kalaşnikov silahlar dağıtıldı. Kalaşnikov silahlar dağıtıldı. Halkı silahlandırdılar. Emniyet müdahale etmek istedi. Jandarma müdahale etmek istedi. Vali dedi ki dokunmayın bu beylere. Niçin? Ankara'dan talimat geldi diye.
Peki bu şehit cenazesinde bizi protesto edenler seslerini çıkardılar mı? Hayır. Ne yaptılar? Gidip onların önünde diz çöktüler. Değerli arkadaşlarım, o nedenle söylüyoruz. Bunların yaptığı alçaklıktır diye. Daha da önemlisi, en sıcak gelişmeyi söyleyeyim. 8 şehidimiz vardı. 8 şehidimiz. Daha bedenleri soğumamıştı. Bedenleri soğumamıştı. Birisi kalktı, İstanbul'da görkemli bir törenle kızına nikah yaptı. Nikah düğünü yaptı. Nikah töreni yaptı. Bu alçaklar dediler mi ya? Bir dakika ya. İnsaf ya. 8 şehidimizin daha bedeni soğumadı ya. Bu yapılır mı diye bir soru sordular mı? Sormadılar. Soramadılar. Şimdi kalkmışlar bizi protesto ediyorlar. Satılık adamlar. Kimliksiz ve kişiliksiz adamlar. Size insan demekten gerçekten utanıyorum. İnsan demekten utanıyorum. İnsan bile değilsiniz.